Ded9 kanalımıza hoş geldiniz. Uçak modu telefonda nasıl aktif edilir? Hem ayarlar kısmına gidebilirsiniz, kablosuz bağlantı ve ağlar. Sonra uçak modu bastığınızda aktif olacak. Hem de ben yine eski haline getiriyorum. Hem de ekranınızı aşağı kaydırdığınızda böyle uçak modu geliyor. Bakın uçak modu. Uçak moduna bastığımda bakın Wi-Fi, Bluetooth gibi bağlantılarım kesiliyor. Ve yine eski haline getirmek için uçak moduna basıyorum ve eski haline geliyor.